Yukarıdaki tabloda kök üç ve kök altı sayılarının yaklaşık değerleri verilmiştir. Sema bu değerleri kullanarak kök yetmiş beş artı kök doksan altı işleminin sonucunu hesaplamıştır. Sema işlemleri doğru yaptığına göre bu sonuç aşağıdakilerden hangisidir? Bir köklü sayının yaklaşık değerini verilen cinsten bulmak için ilk başta dışarı çıkanı çıkartmamız lazım. yetmiş beş, yirmi beşe üç dersen beş kök üç ama böyle düşünemedik. Ne yapıyoruz? Asal çarpanlarını ayırıyoruz. üçe böldüm yirmi beş, beşe böldüm beş, beşe böldüm bir. Bu ikisi beş diye çıktı. üç çıkamadı kaldı. beş kök üç artı kök doksan altımızı da şurada ayıralım. doksan altıyı ikiye böldüm. kırk sekiz ikiye böldüm. yirmi dört ikiye böldüm. on iki ikiye böldüm. altı. ikiye böldüm üç ve üçe böldüm bir. Bu iki arkadaşım iki diye çıktı. Bu ikisi iki diye çıktı. Bunlar çıkamadı. Çıkanlar iki kere ikiden dört. Çıkamayan arkadaşım ise kök altı. Yani adam bizden beş kök üç artı dört kök altının yaklaşık değerini istiyor. beşi zaten biliyorum. Kök üçün yaklaşık değeri neymiş? bir virgül yetmiş üç. O zaman beş çarpı bir virgül yetmiş üç artı dört çarpı kök altımızın yaklaşık değeri de iki virgül kırk beş. Şimdi bu çarpmaları yapacağım. beş çarpı bir virgül yetmiş üç için yüz yetmiş üç ile beşi çarpıyorum. Virgülsüz bir şekilde çarpmamızı gerçekleştiriyoruz. üç kere beş on beş, elde var bir. otuz beş, bir de elde otuz altı. beş kere bir beş, üç de elde sekiz. Baktım virgülden sonra iki basamak vardı. iki basamak kaydırdım. Virgülümü buraya yerleştirdim. sekiz altmış beş yaptı buranın sonucu. dört çarpı iki virgül kırk beş yani iki yüz kırk beş çarpı dört işlemi. dört kere beş yirmi elde iki, on altı iki de elde on sekiz elde var bir, dört kere iki sekiz, bir de elde dokuz, virgülden sonra iki basamağımız var. bir, iki kaydırdım, buraya yerleştirdim. Burası da dokuz virgül sekiz yaptı. Şimdi son olarak bu iki sonucu toplarsak cevabımıza ulaşacağız. sekiz virgül altmış beş ile dokuz virgül sekizi virgüllerim aynı hizada oldu. Burayı sıfır düşündüm. beş, sekiz, altı, on dört elde var bir. dokuz, sekiz, on yedi, bir de elde on sekiz, aynı hizadan da virgülümü indirdim. İşte cevabımız bu olacak. on sekiz tam yüzde kırk beş. A şıkkı cevabımız.